<gülüyor> Mesut! Mesut! <gülüyor> Nerede? <gülüyor> Sen... Şu rezil... Rezil oyunculukla değil mi? Buradayım sabahtan beri kamufle olmuştum. Ne oldu bu o 10 dakikalık halter kaldıran Metin Şentürk skecin bitti mi? Geçelim mi? halter <laughs> kaldıran Metin Şentürk skecini nerede izledin? En son 72 yılında izlemiştim. Senin için bir dert var mı? Neredeyiz bana? Nasıl ya? Sattı mı? Bu adama kimse demedi mi sen gelmezsen bu iş hallolmayacak diye? Abi bir profesyonellik bir şey, bu başka bir şey yani ya. YouTube videosundan ibaret bir şeydi. Oha güzel, güzel. Cibimiz bu bizim ekmek teknemiz bu bizim. Nerede bu adam? Hayır, ya. konuk Rıdvan abi miydi? Rıdvan abi, seni de ne koyayım. Tamam, senin gel. Arkadaşlar, Fruit Ninja 3'teyiz. Oha, bu üçlemenin sonu. Aa, süt, bal, yumurta. Gökyüzünde Fruit Ninja 3 yazıyor. Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım. Ha? Yenen başlayacak işte, ne ha? Başka atma kasta. Ne bağırıyor? Yenen büyük çekici alacak, küçük çekici de yenilen. Daha niye anlamıyorsun? Zıbap, zıbap, zıbap. <laughs> zıbap, zıbap, zıbap. Açın! Lan biz! Sevgili arkadaşlar, Früt ninja 3. Früt ninja diyormuş gibi mi geliyor benim, niyeyse. Başlıyor. Efendi gibi vurur. <laughs> Allahım hadi. Abi tamam anlıyorum. Vur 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 vur. Aa bu da Ya Allah'ım <laughs> ya Allah Rabbim ya. Bana. Ana bana ana bana kar geldi. Kar geldi, kar geldi. Kar bulamazsan yor geldi. Acı okey, acı okey yani okey, bu ne tenis. bu okey, Yok Tuttana. ya. Ya düşseydi bu adam? Rıdvan abinin peki her yerden çıktı gerçeğini ne yapacağız? Harbiden vursaydı ne olacak? Sen niye bize şaka yapıyorsun? Çünkü <laughs> ben şakamatiyim. Sen şakamatiksin. Sen şaka görmemişsin bak şimdi. Şş. Sen şakayı, Şşt, tamam, sen Tamam şakayı tamam <laughs> ben ben tamam ben tamam, tamam tamam. Senin var ya. Tamam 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 tamam. Senin tamam. var ya. Tamam tamam tamam. Odağın çocuk. Şuraya bak ya. Kaç yaşında da Görmedim. Görmedim, <laughs> Rıdvan abi. Mi? <laughs> Milyonların merak ettiği bir soruyu sana yöneltiyorum. Nerelisin? Nideliğim. Nidenin en meşhur yemeği? Sabah akşam patates. Teşekkürler. Karantina nasıl geçiyor? <laughs> Sen buraya niye Mesut geldin? Mesut çok iyi yakalıyor. Gerçekten Mesut bana şey çok İsketim iyi yakalıyor. Mı? Karantinam çok iyi geçiyor, evdeyim. Ya hepsi... Abi... Dur, Allah, Allah, Allah. <laughs> Telefonuma bir oyun indirdim. Bak, bak, bak. Ya. Dur, dur. Ha. Reklam yapacak ya. Ne oyunu? Söyle hadi bakayım.

Yıkı buydu değil mi? Sevdi. İsaide oyun çekleşenlerle inşa edin. Ne? Oha video direkt reklam mı? Nasılsın? Ha. Ben de iyiyim. Duygu Özel sana hakkında ne düşünüyorsun Seni Saylap'a? Niye deriz Seni. Çok güzel mi? <gülüyor> <gülüyor> ya Medvan abi o Duygu Özel sana için sormuyor. Seni Saylap mıdır nedir onun için soruyor ya. <laughs> Saylap'a nasıl meşhurmuş? <laughs> Doğru mu? Hiç görmedik. Neyi görmedik? Seni Saylap. Rıdvan abi bu oyunu biliyor musun? Evet biliyorum. Nereden anlat, biliyorsun? Anlat, anlat. İlk iki seriyi izledim. İlk iki seri. İlk iki seri Amazon Prime'de vardı sadece, var mı yedi? Hey be! Bir kere söyleme dedim sana, adam verdin var Jeff Bozuz'la. Haciz mi yolladı evine? Senin Vestel televizyonunu ne yapsın lan Jeff Bozuz? <laughs> Ki bir şey diyeceğim, bu adam... Gene küfüre başlamışlar Ertemiz bana böyle gelmiş. geliyor. Sanki çok Ertan güzel ve küfürsüz videoları vardı en son. Ben tertemizim. Bu üst baş ne? Ne bu ya. halin? 6 milyar insan izleyecek seni. Kaydırmalı geldim biliyor musun? Sen iyice siyah zeytin gibi olmuşsun. Bu halin ne senin ya? Bak, tut Öyle abi... Allah yaratmış olabilir acaba? Evet evet. Bir Allah şey, bence bu, bu adam bu adamın gibi bir şey vardı herhalde. Benim beremi çaldı diyorum ki berem kimde? Kur'an <laughs> ben sana boşuna instant, Taylandlı Insta hırsız maymun <laughs> demedim. Instant, instant koy. Elimden bir anda bere oraya gitti. Vallahi ben çıkarmadım. Vallahi ben çıkarmadım beni. Sen var ya Arefin taşlarsın biliyorum biliyorum. Ya bak yine başlamışlar. Ne güzeldi son video. Şimdi sıra sizin ikinizde. Tamam. Rıdvan abi çok kötü bir kumarbaz. Ben Rıdvan abiye gelen hacizleri biliyorum. Rıdvan abinin 40 bin lira yazılısı var hala Ataköy Nefte. Ne diyorsun ya? 6. 9. icra. İki kere taahhüt verdin. E gide. Sıçtım bir sıçtı. Neyse toparlan abi. Sıçtım oldu da yani. Preflop big line attın. Ya atma kız. Onunla başlayalım. 50 dakikadır başlayamadık ya. Ne yapıyorsun? Taş, şak, kağıt, makas demedi abi ya. Ta Ama yok kötü mizah abi, böyle mizah olmaz ya. Yok ya böyle mizah olmaz ya cidden. Birazcık ayıp sanki. Son videolarda dedim toparladılar tamam okey falan. Birazcık yanlış bir mizah, ben... Ya kendi hitap ettikleri kitleleri için okey de. Yok abi. Küfürsüz sarmıyorsa o zaman okey. Abi yok ben ona buna hayır hayır falan diyen bir insan gelip burada şey yapamam yani. E ne alakası şimdi mesela hani ben buna gülemem. Şimdi bozuldu. <laughs> Neyse küfür hayır yani Üf abla çok tatlısın sen Tweety'ye benziyorsun ben tek ben miyim cevap ver döverim demişsin. <laughs> yani Tweety'ye ben tek ben zaten sensin teşekkür ediyorum. Çok sağ ol sen balık köpeğini gördün mü? İyi akşamlar ben Atılay Hiroi. Ee, kendi çapımda rap yapıyorum dinleyip iyisiyle kötüsüyle yürümler mi